Açılarına göre özel üçgenler. Evet, açılarına göre üçgenlerimiz ayrılıyor. bir. Dar açılı üçgen. iki. Dik üçgenimiz. üç. Geniş açılı üçgen. Dar açılı üçgenlerde doğruda açıda anlattığımız gibi açılarımız doksandan küçük olacaktır. Dik üçgende bir açımız dik olacaktır ki dolayısıyla diğerleri dar olacaktır. Geniş açılı üçgende bir açımız doksandan büyük olacaktır ki dolayısıyla diğerleri de dar olacaktır. Burada artık üç adet özel üçgenimiz var. Bunları niye söylüyorum? Niye görselimizde var? Çünkü kenar uzunlukları verildiği zaman açılara ulaşabiliyoruz. Yani bir üçgende açı sorusunda bu bilgiler de gerekli oluyor arkadaşım. Yani şu, bir dik üçgende açılar belli değil bak. Hipotenüs iki K iken, iki x iken, otuz x'in zaten. Bu üçgende hipotenüs iki x, bir kenarımızda x ise burada otuz derece vardır diyeceksin. Bu otuz, altmış, doksan üçgenidir diyeceksin. Bunu keşfettiğin zaman zaten soru akar. altmışın karşısında da otuzun karşısındakinin kök üç katı olacaktır diyebilirsin. Hemen ikincisine geçiyoruz. kırk beş kırk beş doksan üçgeninde zaten x, x, x kök iki bundan bahsedeceğiz. Ama açılar yokken, bunlar yokken eğer kök iki katı varsa bunun kırk beş kırk beş doksan üçgeni olduğunu bilmen gerekiyor. Diğerine geçiyoruz. yüz yirmi otuz otuz üçgeninde A A A kök üç ama açılarımız belli değilken sadece ikizkenar üçgende A A kök üç veriliyorsa sana bunun otuz otuz yüz yirmi olduğunu bilmen, fark etmen gerekiyor arkadaşım. Burada da soru çözümlerinde fark edeceksin bunu. Hemen devam ediyoruz. Kenarlarına göre üçgenlerimiz var. Kenarlarına göre üçgenlerde çeşit kenar üçgenimiz var. Yani tüm kenarları birbirinden farklı olacaktır. Bunu da açı kenar bağıntılarında zaten daha iyi fark edeceğiz. İkizkenar üçgen. İkizkenar üçgende A B, A C birbirine eşitken, yani iki kenar birbirine eşitken tabandaki açılarımızın da birbirine eşit olduğunu fark et. Eğer bir ikizkenar üçgende tepedeki açıyı bilmiyorsan genelde tepedeki açıya iki x değerini verirsin. Çünkü yüz seksenden iki x'i çıkarttığımızda tabandaki açılarımız doksan eksi x, doksan eksi x gibi denklemsel hoş bir çözüm üretir bize. Tamam. Ve devamında açıortay, kenarortaylardan ve yükseklikten bahsediyor. Yardımcı elemanlarımızı kullanıyoruz buradaki. Yardımcı elemanları tekrar işleyeceğiz. Birincisi şu. Eğer bir üçgende, bak gereksiz bir üçgende hiçbir şey belli değil, sana ikizkenar falan demiyor. Açıortay, kenarortay aynı ortamda bulunuyorsa, yani A'dan açıortay inip aynı zamanda kenarortay oluyorsa bu bir ikizkenar üçgendir diyebilirsin. Nereden? Bunu Üçleme ispat yönteminden söyleyebilirsin. Yani açıortay var, kenarortay da varsa hemen buraya yüksekliği yapıştırıp ikizkenar üçgen diyebiliyorsun dostum. İkincisinde açıortay ve yükseklik varsa, açıortay ve yükseklik varsa, ikisi varsa üçüncü de vardır deyip B H ile H C'yi birbirine eşitleyip A B ile A C'nin de eşitliğini gösterebiliyorsun. Yükseklik ve kenarortay varsa gereksiz bir üçgende hem yükseklik hem kenarortay aynı yerde tabii ki. Hemen tepeye açıortay diyorsun çünkü ikisi varsa üçüncü vardır. Bunun da bir ikizkenar üçgen olduğunu söyleyebilirsin. Sana ikizkenar üçgen olduğunu söylemeden sen özelliklerden fark ediyorsun. Şartlarını sağlayan her üçgen en az ikizkenar üçgendir. Yani bu eşkenar üçgende olabilir. Tabana çizilen açıortay, kenarortay, yükseklik doğruları simetri ekseni olur diyor. Yani sistemde bir de simetri ekseni var. Eğer A'dan geçen bu doğruyu çizersek her şey bu eksene göre simetri olacaktır. Biz de buna simetri ekseni diyoruz arkadaşım. Her şey simetrik. Tabandaki açılar, tabanı parçalayan uzunluklar, tepede açıortaylar, her şey daha ayrıntılı olarak ikizkenar konusunda işlenecek. Devam ediyoruz. Artık bir uygulama var. Burada ikizkenar üçgenleri yakalamamız lazım. Yani çünkü bize ikizkenar üçgen olduğunu bazen söylemiyor. Bizim keşfetmemiz gerekiyor arkadaşım. O yüzden de özellikleri inceliyoruz. A'dan bir dik inmiş, iki eşit parçaya bölmüş. Keşfettiğimiz özellik ikizkenara ait bir özellik diyorsun. O yüzden çizimimiz A D'yi birleştirerek olacaktır. Eğer bunu yaparsak tepeye açı ortayı da eklememiz gerekiyor. İkizkenarımız işte burada olmuş oluyor. Tamamdır. Diğerine geçtik. A B C üçgeninde değil olaylar, yani dışarıda özellik varsa açı ortayın bittiği yerde diklik olduğu için uzatmamız gereken yerin burası olduğunu fark ediyorum ve ikizkenar üçgenimi buradan keşfediyorum. Nereler eşit? A C ile diğer tarafa uzattığım C F eşit. Son olarak bu ikizkenar üçgenimizi keşfedelim. Özelliği takip ediyoruz. Açı ortayın bittiği yerde diklik var. O yüzden B C'yi uzatıyorum. A D ile de birleştiriyorum ve üçüncü özelliği tamamlıyorum. İkizkenar üçgenimiz nerede? A B ile B F'de olacaktır. Bunlar bizim ek çizim yeteneğimiz olacaktır ki devamına zaten örneklerle sahip olacaksın. Örnek dörde geçelim. Örnek dörde klasik bir sorumuz var. D E B C birbirine dik. Tamam, diklik vermiş. A B C D birbirine eşit. Bak A B ile D C birbirine eşit. Birbirinden uzakta bunlar. Birbirinden uzakta olan uzunluklar hiçbir işe yaramaz. Bunları birleştirmem lazım. Yani bir ek çizim yapmam gerekiyor dostum. Ek çizim yapmam gerekiyor. Birleştirmem, aynı ortamda kullanabilmem lazım. B E ile C D birbirine eşit. Yani dik inip iki parçaya bölmüş. Dik inip iki parçaya bölmüş. Fark ettin. O zaman burada bir İkizkenar üçgen yakalanabilir. elliyi vermiş, x'i istiyor. Hemen ikizkenar üçgeni yakalamaya yönelik hareket. B D'yi çekiyorsun. Artık D B C üçgeni bir ikizkenardır ve devamında bir ikizkenar üçgen yakaladığın için doğru yoldasın. Hemen o zaman açıları yazmaya başlayalım. X ve X. İkizkenardan tabandaki açılarımız birbirine eşit. iki iç, bir dışı çok kullanıyorsun. iki x eşittir. Burası. E, ikizkenarı tekrar yakaladım. Bu ikizkenara göre de iki x eşittir elli olacaktır. X eşittir yirmi beş diyebiliriz. Arkadaşım Ceyhan doğru cevaptır. Anlaştık. Ek çizim hayat kurtarır. Hemen devam ediyoruz. Örnek beş. Beşinci örneğimiz yine çok çok klasik bir soru tarzı. Burada söylemem gereken mevzu şu olacaktır. A B C üçgeninde yirmi beş vermiş. A B A D birbirine eşit. Bak üst üste binen şekillerde B E E C birbirine eşit. Bak E D'ye ikisinde de ortak kullanılan bir kenar. X nedir diye soruyor. Ortak kullanılan kenarda işaretlemeler böyle böyle yapılırsa biraz sıkıntılı olabiliyor. O yüzden de dışarıdan uzunluklar kullanmayı tercih edeceğim. Hemen ikizkenarımızı gösterelim. Diyor ki A B ile A D birbirine eşit. Bak dışarıdan gösterdim, daha belirgin oldu. Sonrasında B E ile E C birbirine eşit. Bak ikisinde de E D uzunluğu ortak ama ikizkenarlarımız daha belirgin. Şimdi dikkat et. Şuradaki E B D açısı ne kadar dikkat çekiyor. Hem bu ikizkenarda kullanılıyor hem de diğerinde kullanılıyor. Yani ortak bir açı varsa burası değerli açı. Burası değerli, yani buraya bir işlem uygulamam gerekiyor. O zaman hemen bir harf veriyorum. Y'yi verdim. O zaman diyorum ki ilk ikizkenarımdan buradaki açıyı yakalarım. Nedir? X artı Y. Buradan geldi. İkinci ikizkenarımda Y artı yirmi beşin direkt karşıya atıldığını fark edebilirsin. Y artı yirmi beş. Şimdi bunların toplamına gitmem lazım. Nasıl? iki iç bir dışla D B C üçgenine baktığım zaman yirmi beş artı Y artı yirmi beş neye eşit? X artı Y'ye eşit. Yani Y artı yirmi beş, yirmi beş daha Y artı elli eşittir X artı Y olacaktır. Y'lerin birbirini götürdüğünü fark ediyorsun. X eşittir elli, yani Edirne doğru cevaptır. Anlaştık.